Ne? Neredeyim?
Hey Ethan! Üzerine düştüğüm küpe baksana. Dokununca parlıyor.
Alex, ne yaptın lan sen? Burası da neresi?
Aman oyunun içine girmişizdir, ne olacak? Müthiş değil mi?
<laughs> Saçmalama istersen Alex. Bu bir çeşit rüya falan olmalı, öyle değil mi? Bayağı gerçekçi ve tuhaf olanlardan. Ama rüyadır canım sonuçta. Az sonra uyanırız elbet.
Öldü mü sence?
Merhaba, ben Oob, tatlı, yardımsever, süper yardımcınız.
Ne?
Peki sizin adınız ne cesur maceracılar?
Maceracı mı?
Cesur mu?
Yo. Yo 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 olmaz. Hayır, olmaz. Aa, şey bu muydu? Bak biz az önce buraya düştük ve buranın neresi olduğunu bilmiyoruz. Yani buradan nasıl çıkacağımızı söylersen mesela şimdi harika olurdu. Ee, up.
Hoş geldiniz maceracılar.
Alex, şu işi ciddiye alır mısın artık? Burası hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ve burada bir saniye daha duramayız.
Hadi Yiğit, neşelen. Burada bir oyunun içindeyiz. Olabilecekleri bir düşünsene. Heyecanı, maceraları, katliamları.
Evet ama son dediğini atlayalım, olur mu?